Herkese merhaba. Bu videoda sizlere yaşayan en büyük edebiyatçılardan Milan Kundera'dan söz edeceğim. 1 Nisan 1929 doğumlu Milan Kundera Çek asıllıdır. Doğum tarihini sadece yılı belirterek vermek istemedim. Çünkü edebi dili, ironik anlatımı ve roman sanatının merkezine koyduğu şakacılığı belki de doğum tarihinde aramak gerek. Roman Sanatı adlı eserinde romancı ne tarihçidir ne peygamber, o varoluşun kaşifidir diyerek aslında romana bakış açısını ortaya koyar. Kundera 1975'te bir sürgün olarak Fransa'ya yerleşir. 1981'de Fransız vatandaşı olur ve eserlerinin de Fransız edebiyatı içerisinde değerlendirilmesini ister. Babası Ludwig Kundera müzikoloji alanında önemli biridir ve Milan'da hem müzik, edebiyat, sanat ve estetik alanında eğitim almıştır. Prag'da bulunan ve mezunu olduğu Charles Üniversitesi'nde daha sonra sinema ve senaryo ile ilgili dersler verecektir. Kundera'nın romanlarında aldığı müzik eğitiminin yansımalarını görürüz. Romanlarının bazen bir senfoni, bazen de şiir olarak duyumsanmasını ister. Zira Kundera romanlarında hiçbir olayı anlatmak veya tarihsel durumları incelemek amacıyla yola çıkmamıştır. Gençliğinde Komünist Parti'ye üye olmuş, sol görüşlü ve inançsız biridir. Ancak Stalin rejiminin getirdiği baskıya, tek düzeliğe karşı durmuş, insanların böyle sistemlerin içerisinde tek tip haline getirilmesinin her zaman aleyhinde olacağını düşünmüştür. Kundera'nın yazmış olduğu 11 romanda tuhaf bir simetri vardır. Romanlarından 7'si 7'şer bölümden oluşmaktadır. Öyle ki Kundera'nın kendisi de 7 ile ilgili bir saplantısı olduğunu verdiği bir röportajda dile getirmiştir. Henüz 25 yaşında daha müzikle uğraşırken 4 Çalgı için Beste adlı eserinin de 7 bölümden oluştuğunu sonradan hayretler içerisinde kalarak fark ettiğini bize aktarır. Kundera gazetecilere röportaj vermeyi pek sevmez. Çünkü kendisiyle röportaj yapanın yorumuna bağlı olarak sözlerinin çarpıtıldığını düşünür. Oldukça uzun zamandır herhangi bir gazeteciyle görüşmediğini de eklemek lazım. Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği ve Şaka adlı romanlarının sinemaya uyarlanmış hallerini de beğenmediği için diğer kitaplarının filme çekilmesini de istememiştir. Hatta yazdığı tiyatro oyunlarının sahneye konulmasını da istemez. O kendisini ifade etmeye çalışırken çevresindeki insanların yorumlarına bağlı olarak başkalarına kendisinin aktarılmasını yanlış bulmaktadır. Son derece ciddi bir yayın hakları koruma politikasıyla koruma altına almıştır. Milan Kundera roman tarihinde kimlerle aynı kategoriye konulması gerektiğini kendisi belirtir. Başkalarının değerlendirmesine izin vermez. O Cervantes'in, Diderot'un, Rabelais'in roman sanatına bıraktığı mirasın takipçisi ve bekçisidir. Robert ve Dostoyevski'ye saygı duyar. Musil ve Kafka'yı büyük takım yıldızı olarak görür.
James Joyce ve Proust'un önünde saygıyla eğilir. Çağdaşı olan Gabriel Garcia Marquez ve Salman Rushdie'den ise övgüyle söz etmektedir. Realist romanlarda bulunan bazı özelliklere Kundera romanlarında da rastlanabilir. Zaman genellikle bellidir, takip edilebilir ve olaylar kronolojik bir düzlemde ilerler. Güven romanı tadında belli karakterleri merkeze alır. Bu karakterlerin arzuları, güçlükleri, savaştıkları gerçekleri konu edinir. Geleneksel gerçekçi romanın aksine hiçbir Kundera karakteri bize tam olarak soyu sopuyla verilmez. Karakterlerin ya sadece ismi verilir ya da soyadı. Hatta bazı karakterlerinin ismi bile yoktur. Ludwig, Doktor Havel, Kırklık Adam ya da Kızıl Saçlı Kız örneklerinde olduğu gibi. Okuyucuyu hiçbir şeye inandırmaya çalışmaz. Ne olay, ne zaman, ne de karakterlerin gerçekten var olduğuna emin olamazsınız. Hepsinin anlatımında okur bir şüpheye düşer çünkü onlarda bir hafiflik vardır. Kundera eylem romanları yazar diyebiliriz. Onun karakterlerini bir karar alırken, o kararı adım atarken ya da kararın sonuçlarını yaşarken görebiliriz. Genellikle tüm karakterleri oyunu kaybeden, yaşam kavgasından çekilen, savaşmayı bırakan, çünkü aslında hiçbir şeyi değiştiremeyeceklerini bilen figürler görünümündedir. Figürler ahlaki yargıların askıya alındığı, nedenselliğin iyi ve kötünün bir tarafa bırakıldığı bir düzlemde okuyucuya sunulur. Yani bu anlamıyla aslında Kundera modernist yapıda bir romancıdır. Biçimsel denemeleri ve yenilikçiliği de onu bu şekilde sınıflandırmanın doğru olacağını gösterir. Metinleri karşılıklı olarak birbirini besleyen ironilerle örülüdür. Onun bir diğer modernist tavrı ise gerçeküstüye, düşe, bilinçaltına yer verdiği bölümlerde karşımıza çıkar. Kundera, çağımızın geçirdiği değişimleri hep o alaycı ironik gülüşüyle yakından takip eder. Kapitalist tüketim kültürünün herkesi birbirinin kopyasına indirgediği, her şeyin süratle tüketilip atıldığı, zaman algımızın bozulduğu, bellek problemleri yaşadığımız, bir özden yoksun olduğumuz için de imajla var olmaya çalıştığımız, koyun sürüleri gibi modaya uyarak aynılığın cehennemine hapsolduğumuz bir toplum görür ve kendisini bu toplumun dışında konumlandırır. Kundera'nın bu toplumsal yapı karşısında kendisini konumladığı yer uzak bir köşedir ve oradan ancak bize dışarıdan bakıp gülmekten başka elinden bir şey gelmez. Romanlarına koyduğu başlıklar genellikle o romanın temasıdır. Kundera bir fikir romancısıdır ve yazım biçimi denemeye çok yakındır. O yüzden de yazarın 11 romanını ve 4 denemesini aslında tek bir metin olarak bile değerlendirebiliriz. Yani Kundera'nın tek bir kitabını okumak yazarın genel tavrını ve keşif alanını görebilmek açısından yeterli olacaktır. Yarattığı karakterler de birbirine akraba tiplerdir. Bu karakterler romanlarında asla başrolde değildir.
Onun romanlarında başrolde ele almak istediği tema bulunmaktadır. Yazarın yazım sürecini 3 ayrı başlıkta ele almak mümkün. Henüz Fransa'ya sürgün olmadan Çekoslovakya'da Çekçe yazdığı ilk 4 eseri onun ilk dönem eserleri arasında sayılır. Şaka, Gülünesi Aşklar, Yaşam Başka Yerde ve Ayrılık Valsi bu eserlerdir. Kundera Ayrılık Valsi'ni bir veda romanı olarak düşünmüştür ve bu romanı bitirdiğinde roman sanatının da sonuna geldiğini sanmıştır. Fransa'ya göç ettikten sonra Çekçe yazdığı Gülüşün ve Unutuşun kitabı onu içine düştüğü rehavetten tekrar uyandırır. Ardından Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği gelir. Onun en büyük eseri olarak kabul edilen Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğini Ölümsüzlük adlı romanı izleyecektir. Onun bu üç romanı tüm dünyada tanınmasını sağlar. Ölümsüzlük romanından sonra Kundera kariyerinin ikinci kriz dönemine girer. Da bir romancı olarak deneyebileceği her şeyi tükettiğini, artık yazacak bir şeyleri kalmadığını düşünmektedir. Sonra Fransızca yazmaya karar verir ve bu yeni dilin heyecanıyla arka arkaya eserleri gelir. Bu dönemde 70'li yaşlarındadır. Yavaşlık, Kimlik ve Bilmemek adlı eserlerini de yaşlılık dönemi eserlerim olarak adlandırır. Üç romanının yalınlığı, kısalığı, karakter sayısının azlığı ve tek bir temaya odaklanmaları bakımından daha önce yazdıklarından ayrıştığını söyleyebiliriz. Kundera bu son üç romanından sonra tam 14 yıl yazmaya ara verecek ve 2013 yılına kadar herhangi bir şeyi yayınlamayacaktır. Kayıtsızlık Şenliği 2013'te yayınlanan son romanı olmuştur. Kundera bir romancı olarak en büyük isteğinin kendisinden öncekilerden daha iyi eserler vermek olduğunu söylemez. O, daha iyisi olmak yerine daha önceki yazarların göremediklerini görebilmek ve bunları kaleme alıp insanlara anlatma isteğindedir. Kundera tavrı her zaman mizaha yakın olmuş bir romancıdır. Bir romanın tek var olma nedeni ancak bir romanın keşfedebileceği şeyi keşfetmektir. Kundera okuyucusuna hep şöyle der: gel seninle bir şey izleyelim ve ona bakıp gülelim. Can sıkıcı, trajik, felsefi sorgulamalar içeren son derece ciddi şeylerde oldukça komik, aptal durumlar da anlatır. O hiçbir şeyi idealize ya da romantize edip ciddiye almaz. İşte bu tavrı anlayıp benimseyebilen okur, Kundera ile birlikte romanlarına gülebilen okurdur. Ya da onun eserlerinden herkes keyif almaz. Hatta Kundera'nın bu tavrı sayesinde okurunu kendisinin seçtiğini söylemek bile mümkün. Romanlarında biçimsel olarak farklılıklar vardır ama tüm Kundera romanları tek bir tavrın görünümüdür. İnsanı ve insani olabilirlikleri mizahi bir şekilde ele almak ve bunu oldukça ciddi bir şekilde yapmak. Kundera'nın karakterleri insanlıkla hiçbir noktası olmadığını düşünen yalnız tiplerdir.
Onlar kendilerini geri çeker, savaşmaz, bireysellikleri ve özgürlükleri için toplumla çatışmaz. Sadece sahneden çekilir, kendilerini sürgün eder ya da sürgün edilirler. Karakterlerin bu tavrı Milan Kundera'nın öz yaşam öyküsüyle oldukça yakın paralellikler gösteriyor. Bu karakterler herhangi bir eylemle gidişatı değiştirebileceklerine inanmazlar. Nihilisttirler. İdeal uğruna savaşmazlar çünkü romantik ya da devrimci değillerdir. Onların akıncı gibi ileriye doğru değil, yengeç gibi yan yan sürüdüğünü söylemek daha mantıklı olacak. Var olmanın dayanılmaz hafifliğindeki Sabina'nın yumruklarını havaya kaldırarak eylem yapan insanlara bakıp gerçek tehlikenin burada olduğunu söylemesi Kundera'nın bu düşüncesinin karakterlerine yansıması olarak adlandırılabilir. Toplumsal varlık olarak insan yaşadığı toplumun taleplerine ve kurallarına teslim olmak zorundadır. Bu hareket etme ruhu, gerektiğinde belli bir amaç için yürüyüşlere katılma, mitingler düzenleme, bayramlarda kutlamalar yapma ya da halay çekmek gibi eylemleri Kundera toplumun dayatması olarak değerlendirir. Her insanı tek düzeleştirir, koro halinde aynı şeyleri söyleyip aynı halayda el ele tutuşmasına sebep olur ve toplumsal düzenin aslında beklentisi de budur. Kundera tüm bu anlattıklarımı toplumsal kiç der. Ruhu, dayanışma ve hümanizmi, insanın asil bir varlık olduğunu ve yaşamının anlamlı olduğu mitosunu sever. İnsanın yaşamını kutsar, varlığını yüceltir ve hayat düzleminde ona ayrıcalıklı bir konum verir. Kundera bunu çok saçma bulur. İnsanların kiç yalanıyla tek düzeleştirildiğini, kendini hayatta çok değerli gördüğünü, yapabileceği eylemlerle dünyayı, hayatı, her şeyi değiştirebileceğine inanmasını çocukça bulur. Totaliter rejimler ve kökten dinci davranışların bunu çok desteklediğini ve insanları birbirinden ayıracağını düşünür. Toplumsal kiç aslında bir nevi bir akvaryumdur ve içindeki balıklar olan bizler bir akvaryumda olduğumuzun farkına varamayız. İşte Kundera kitapları o akvaryumun dışından bizlere bakarak nasıl aptalca bir durumun içerisinde olduğumuzu okura göstermek için çaba sarf eder. İçin sınırları aşmış, o akvaryumdan genel kuralların dışına çıkmış karakterler, figürler yaratacaktır. Kundera'nın kitaplarındaki erotik bölümlerin, sadakatsizliğin ve insanların birbiriyle ilgili ilişkilerin çarpıklığının temelinde bu durum vardır. Mizahi bir tavırla aslında varoluş dediğimiz şeyi nasıl çocuksu bir tavırla yaşadığımızı bize göstermeyi amaçlar. Yazar kendini önemli sanan bir dünyaya önem vermeyi reddeder. Kundera'nın kendi gülüşüne bir yankı bulamadığı bu dünyada yapabileceği tek şey roman yazmaktır. Yarattığı karakterlerin toplumsal kitse karşı duruşuna rağmen aslında ellerinden hiçbir şey gelmeyeceğini, toplumun içerisinde yaşamaya mahkum olduğumuzu ve bu kuralları yerine getirmek zorunda olduğumuzu da eserlerinde karakterlerin bir süre sonra Dönüp dolaşıp bu kuralları yerine getirecek hayatlar kurmasından anlayabiliyoruz. Olmanın dayanılmaz hafifliğinde Sabina'nın aile özlemi, Thomas'ın Teresa ile köyde kurduğu yaşam, Hans'ın katıldığı o büyük yürüyüş aslında figürlerin sonunda mutlaka toplumsal kitle teslim olacaklarını gösterir. Karakterlerin bu sonu aslında yazarın trajikliğini gösterir. O adeta okura güler. Çünkü boş yere uğraştığımızı, elimizden bir şey gelmeyeceğini, toplumsal yapıya teslim olmamız gerektiğini söyler. Ancak buradan çıkartılabilecek dersin belki biraz gamsızlıkla, belki de hayatı çok fazla ciddiye almamakla mutlu olunabileceğinden başka bir şey değildir. Yazarın okura göstermek istediği düşüncelerden bir diğeri de geçmiş totaliter rejimlerin dayattığı ve sınırlama olarak kabul ettiğimiz pek çok şeyin bugün kapitalist sistemin içerisinde özgürlük kisvesiyle yine karşımızda olduğunu ve bunu fark etmemiz gerektiğini. Kundera'nın romanlarını başlayıp bir çırpıda bitecek, sizi heyecanla alıp başka yerlere sürükleyecek eserler olarak değerlendirmemek gerekir. Yanınıza kırmızı bir kalem alıp önemli satırların altını çizecek, sonra biraz düşünecek, sindirdikten sonra devam edilecek eserler onlar. Hayata karşı, topluma karşı, yaşamın bize dayattığı pek çok kuralın karşısında ağırlaşan hayatımızı hafifletecek bir bakış açısı barındırıyor eserlerinde. Ben son dönemde iki kitabını okudum. Milan Kundera'nın en ünlü kitabı Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği bu kitaplardan biriydi. Ancak bu kitabı okuduktan sonra onun üzerine biraz inceleme yapmak istedim ve yine Can Yayınları'ndan Zekiye Antakyalıoğlu'nun yayınlamış olduğu bir inceleme kitabını, Bir Düşün Sonu adlı bu kitabı aldım. Yazarın roman sanatına ait yaklaşımlarını, değer verdiği unsurları, onun yazma amacını bulabileceğiniz satırların altını çizdim ve onları sizlerle paylaştım. Eğer beni bu dakikaya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere, hoşça kalın.